Orantı soruları. Birinci örneğimiz A bölü B eşittir iki bölü beş orantısı veriliyor. Buna göre B eksi A bölü A artı B oranı kaçtır diye soruyor. Burada A'yı iki x olarak alırsak B'yi de beş x olarak alırız. İşlemimiz B yerine beş x eksi A yerine iki x bölü A yerine iki x artı B yerine beş x yazarız. O da eşittir. beşten iki çıkarsa üç x. iki x artı beş x daha yedi x yapar. X'ler sadeleşir. Geriye üç bölü yedi kalır. üç bölü yediyi Adana'da işaretliyorum. Dördüncü soru A eksi B bölü B eşittir iki bölü üç orantısı veriliyor. Buna göre A bölü B oranı kaçtır? Burada da içler dışlar çarpımı yapacağım. üç çarpı A eksi B eşittir iki B olur. üç ile A'yı üç ile B'yi çarpacağım. üç A eksi üç B eşittir iki B olur burası. Eksi üç B'yi eşitliğin sağ tarafını artı üç B olarak geçeriz. üç A eşittir iki B artı üç B. Buradan da üç A eşittir beş B olur. A bölü B oranını yazacak olursam eşittir. Şimdi A'yı üç ile çarparsam, evet, B'yi de beş ile çarparsam A bölü B oranı eşittir beş bölü üç olacaktır. Şöyle de belirtebiliriz. Bu eşitliğin eşit olması için buranın beş, buranın da üç olması gerekir. Yani A'nın karşısına beş, B'nin karşısına üçü yazacağız. Çapraz çarpımlar burada eşittir. İkinci sorumuz A bölü B eşittir üç bölü iki ve B bölü C eşittir beş bölü üç orantısı veriliyor. Buna göre A bölü C oranı kaçtır? Şimdi burada B'nin karşısındaki iki ile B'nin karşısındaki beşe bakıyorum. iki ve beşin en küçük ortak katını bulacağım. Bunlar aralarında asal sayı. En küçük ortak katı da bu iki sayının çarpımına eşit. O da eşittir on olur. ikinin on olması için beş ile çarpacağım. beşin on olması için de iki ile çarpacağım. Şimdi A bölü B Şuraya yazıyorum. A bölü B eşittir on beş bölü on. Yani beş ile üçü çarparsam on beş, beş ile ikiyi çarparsam on. B bölü C eşittir iki kere beş on, iki kere üç altı. A bölü C oranı eşittir. A on beş, C de altı. on beş bölü altı. A bölü C eşittir. üçe bölersek beş, üçe bölersek iki. beş bölü ikiyi Bursa'da işaretliyorum. Beşinci soru. Beşinci sorumuz A bölü B eşittir dört bölü altı ve B bölü C eşittir on iki bölü on dört. Orantısı veriliyor. Buna göre A artı B bölü C oranı kaçtır? E, B'lere bakıyoruz. Bu, bu tür sorularda özellikle aynı harf tekrar ediyorsa B iki defa tekrar ediyor. Bunların eşit olması lazım. altı ve on iki ekok, biri diğerinin katı burada. Burada ekok on ikidir. Öyleyse altıyı iki ile çarparsam on ikiyi de bir ile çarparım. A bölü B eşittir iki kere dört sekiz, iki kere altı on iki. A sekiz, B on iki burada. Yani B bölü C on iki bölü on dört. Şimdi B'ler on iki eşitlendi. Her ikisi de eşitlendi. Burada A artı B bölü C isteniyor. Eşittir diyoruz. A sekiz artı B on iki bölü C de on dört. sekiz on iki daha yirmi yapar. Bölü on dört. O da eşittir ikiye bölersek on bölü yedi olur. on bölü yediyi Adana'da işaretliyorum. Üçüncü soru. X bölü Y eşittir dört bölü beş ve Y bölü Z eşittir on bölü yedi. Tekrar eden Y'dir. Biri beş, diğeri on. beş ve on. Biri diğerinin katı. Ekok büyük olan sayıdır. Eşittir ondur. beşi iki ile çarparsam onu da bir ile çarparım. Şimdi buna göre x bölü y eşittir sekiz bölü on, x sekiz y on, y bölü z eşittir on bölü yedi. X artı z bölü Y. X sekiz, Z yedi bölü Y, Y de on. O da eşittir on beş bölü on. X artı Z bölü Y eşittir. beşe bölersek üç, beşe bölersek iki. üç bölü ikiyi Ceyhan'da işaretliyorum. Altıncı sorumuz A bölü B eşittir sekiz bölü dokuz ve B bölü C eşittir on sekiz bölü on altı, on altı orantısı veriliyor. Buna göre A artı C bölü B oranı kaçtır diye soruyor. Yine tekrar eden bilinmeyen, yani harfe bakıyorum, B tekrar ediyor iki defa. Birinde dokuz, birinde on sekiz. Yine burada sekiz ve özür dilerim dokuz ve on sekiz var. Biri diğerinin katı. Bunların ekoku büyük olan sayıya eşit. O da eşittir on sekizdir. dokuzu iki ile çarparsam on sekiz, biri on sekiz ile çarparsam on sekiz eder. A bölü B eşittir iki, sekiz, on altı, iki, dokuz, on sekiz. A on altı, B on sekiz. B bölü C eşittir on sekiz bölü on altı. Burada A artı C bölü B. Buna A on altı, C de on altı bölü B'ye bakıyorum. B de on sekiz. Şimdi A artı C bölü B eşittir otuz iki bölü on sekiz. ikiye bölersem on altı, ikiye bölersem dokuz. otuz ikiye böldüm on altı, on sekizi ikiye böldüm dokuz. on altı bölü dokuz Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, orantı ile ilgili ilk defa karşılaştığınız soruları çözmeye çalıştım. Bu sorularla ilgili e, soru çözümlerini de yapmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.